Geçmez geçmez. Şuna bir sok ayağını. Şuna da sok.
Ama ben öyle nasıl duracağım?
Ben seni durduracağım ya. Sok. Sağdan soldan tutunma ya. Ana.
Ne oluyor oğlum öyle?
Çatır diyor ya, baksana ya.
Ellemesin sen, dur ben nasıl gireceğim şimdi buradan?
Dur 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 sen dur, ben halledeceğim. Ya sen yazıyı görmedin mi ya?
Görmedim ben, bakmamışım oraya, ne bileyim ben bakmadım ki.
Niye anlamıyorsunuz mu bu yazıyı? Aklınıza yatmıyor mu ya?
Öyle geliyor mu, görmedim.
Ya oraya da adam koydum, nereye gitti? Arif!
Orada kimse yok ki.
Çay içmeye gitti demek ki ya.
Yok kimse.
Dur bak. Vallahi mesul olurum, süt parası süt parası vermem ha. Ölüm ölüm şimdi başıma kalın ya. Bismillah diyorum.
Sen bana orada söyleseydin, sen niye madem bakmıyorsun lan?
Dur bir dakika dur. Dur ya. Aklım çıktı ya. Dur dur. İki var, iki var, iki var.
Oğlum ben...
Yenge bir dakika dur, şimdi elektriği keseceğim de bak.
He.
Şunu bırakmayayım şuradan. Şuraya in. Yavaş yavaş.
Poşetle mi ineceğim? Poşetle mi ineceğim?
Yo, çıkar ayağını, çıkar ayağını. Yavaşça şuraya in. Gel yavaş. Sakın hiçbir yere değme dediğimin dışında. Anlıyor musun beni bak?
Ha burada mı duracağım?
Gel. Gel gel. Şurada yeşil bir tane fırça var. Görüyor musun bak?
He.
Onu bana ver.
Elektrik yok değil mi onlarda?
Yok onda yok. Yok elektrik onda yok ya. Onun yeşil olanı ya.
Hangisinde? Şu yeşil değil mi?
Şunu şunu ya.
Şu.
Ha ver onu. Yok ha o. Anam ya dur ya.
Ah!
Dur dur. Bak kıpırdama yani. Şu çizgiyi geçersen bittik ha.
Burada mı duracağım?
Aman diyeyim. Çoluğun çocuğun var mı?
Var tabii 5 tane.
Ne diyorsun ya? Vallahi mi diyorum?
Vallahi 5 tane çocuğum. Vallahi.
Allah bağışlasın ya.
5 tane çocuğum var.
Dur ben şimdi buranın elektriğini alacağım bak.
E ondan mı alacaksın şimdi sen onu?
76-91 yazıyor bak, lamba yanıp sönüyor, görüyor musun? Bak.
Oğlum yok.
Hiç buraları silmiyorlar ya. Vallahi buraları hiç silmiyorlar ya.
Evde o böyle silince elektrik mi oluyor? Niye öyle uğraşıyorsun?
Yo yo buralarını alayım ki. Dur.
Poşet yere gitti.
Gitsin gitsin ya, poşetle işimiz yok artık. Yenge dur. Kısacağım şimdi. Sakın kıpırdama.
Kıpırdamıyor.
Şimdi. Şu makası al.
Ben kesemem ki.
Sen bunu al. Kırmızı ya da yeşil kabloyu kes ki patlamayalım.
Ama kesemem ki oğlum ben bunu.
Şimdi bak. Bana dokunma. Bak elektrik elektrik gelir. Şimdi sen orada bir tane yeşil ya da kırmızıyı kes. Eğer elektrik gelirse ben senin kafana vurup bu elektriği ayıracağım ha. Bana bak bana. Azıcık daha git o tarafa doğru.
Ben kesemem bunu be.
Gelirse elektrik ben sana vururum.
Ama ben onu nasıl keseyim?
Annem benim. Ben bunu sen kafana vurup ayırırım seni oradan.
Ben kesemem oğlum be. Vallahi kesemem oğlum ben ama bunu elektrik geçer.
Vallahi kesin. Ben de korkuyorum ya. İki çocuğum var. Biri 2 yaşında, biri 3 yaşında.
Vallahi benim de 5 tane çocuğum var ama.
Ya sen artık büyütmüşsün ya.
Ama ufak 8 tane de torun var.
Ya sen doymuşsun hepsine ya. Ben çocuğuma doyamadım ya. Sen ölsen de bir şey olmaz.
Oğlum ben onu kesemem. Sen bunu kes, ben size... Ha!
Yavaş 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 ya.
Buraya koyayım mı bunu buraya?
Ya şu elektriği bir kesin ya.
Yukarıdan kesinler, ben öyle geçeyim. Nasıl geçeceğim şimdi oradan?
Dur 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 kıpırdama.
Ha poşet de gitti.
Bir dakika kıpırdama dur. Dur bir dakika kıpırdama.
Al bunu, al bunu al.
Sen nerelisin?
Ben Kastamonluyum.
Allah Allah.
Vallahi Kastamonu.
Vallahi hemşeriyiz ha.
Sen de mi Kastamonu'sun? Ama ben gideyim de çocuk.
Ben Adanalıyım ya.
Bunu buraya bırakayım mı?
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Kesmeyeyim mi kabloyu?
Ben kesemem oğlum ben. Vallahi yapma Allah aşkına ya.
Ya onu şey yaptan 5 tane çocuğum var diyorsun ya.
5 tane çocuk, 8 tane torun var oğlum.
Ya şurada bak şirketin parası şimdi.
Sen yapamam vallahi bile ya.
Bir dakika şunu bir tutsana ya. Şu çocuklara parayı vereyim de.
Onu niye tutayım ben onu, kimin o?
Çocuklara şey yapacağım. Şunu vereyim de geleyim ya. 2500 lira var orada.
Ha, kime vereceğim?
Arif!
Kime vereceğim ben bunu?
Yenge!
Hoş geldin.
Hoş buldum.
İsminiz nedir?
Murat.
Murat?
Şahin.
Murat Şahin. Aslan Yılmaz. <clears throat> Murat Bey, şimdi biz bir köy dizisine başlayacağız yeni. Yeni yüzlerle, yeni hayatlarla, yeni insanlarla güzel bir başlangıca gireceğiz. Şuraya gel. Tipine baktım ben senin, fotoğraflarını falan da beğendim. Benim için bu kadarı yeterli. Şimdi ben yeni bir yüz arıyorum, yeni bir tip arıyorum. Getirip bunu ben ya başrol ya başrol yardımcısı yapacağım. Arkadaşlar size bilgi vermiştim.
İnşallah.
Şimdi güzel kardeşim, Murat Beyciğim, hadi şöyle bir oturun bakalım şuraya. Şimdi sen dizinin adını söyleyeyim, Zebera. Tamam mı? Film şeyin, dizimin adı Zebera. Sen tavuk ağasısın. Bugüne kadar tavuktan parayı kazanmışsın. Bu da köyün kötü ağası. Bu arkadaşımız seçildi. Bu arkadaşımız da mesela bir sürü şeyde figürasyon yapıyordu falan. Bu ama geldi kötü adam olarak şey yaptık. Sen şimdi gel buraya otur. Gel şuraya otur. Şunları giy üstüne bakalım. Kamera tamam mısın? Bir sıkıntın yok değil mi? Alıyor musun hep? Bu adamdan ayrılma. Giy onu çabuk. Senin adın Zebera. Köyün ağasısın, tavuktan parayı vurmuşsun. Bu da tavukçu ama yumurtadan parayı vurmuş. Otur bakalım şuraya. 1, 2, 3, başla. Yoldan geçiyorum. Ben de figürasyonum burada. Sat.
Buyurun yumurta.
Ne oldu?
200 bin lira.
200 bin lira mı?
Evet.
Ne 200 bin lira?
Yumurta.
Aa, 200 bin lira mı yumurta? Tanesi mi hepsi mi?
Tanesi.
Bir tanesini bana 300 bin liraya satsan olmaz mı?
Olmaz.
Niye?
200 bin lira.
Burada bas kahkahayı. İşte burada bas kahkahayı. Bas kahkahayı. Ha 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 yap. Hadi.
Tamam.
Bas kahkahayı.
<laughs>
Bir dişlerini görelim ama şöyle güzel güzel. Hadi bakalım. Ha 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 ha. İşte bu. Aradığım oyunculuk bu. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi kalkma. Hemen yanındaki A ile pazarlık yap. Yumurtaların pazarlığını yapıyorsun. Hadi bakalım konuşun. <clears throat>
Yumurta kaç para?
200 bin lira.
200 mü?
Evet.
200 çok.
Neden çok?
200 çok. Ben toptan alacağım. 10 bin tane falan almayı düşünüyorum.
Bravo.
Tamam.
200 çok.
200 çok. Cevap güzel. Yapıştır lafı. Yapıştır lafı.
10 bin tanesini ne kadar almayı düşünüyorsun?
Benim bu tavuk günde zaten 8 tane yumurtluyor.
2 milyondan verir mi?
Ben 200 bin lira niye vereyim ona?
Lap yapıştırdı lafı bak. Altında kaldı. Hadi. Hadi.
E madem tavuğun var da peki niye yumurta alıyorsun?
Oho böyle olmaz bu iş ya. Bırak bu işi tamam.
Olmadı.
Daha sat kalk ayağa. Ayağa kalk. Canlı bir şey istiyorum senden. Canlı istiyorum. Prodüksiyon bu sağlam mı buralar? Buraları sağlam mı? Şöyle altından tutarak. Şöyle altından tutarak.
Haydi yumurtam sıcak kıt kıt gıdak al paşam de sana satıyorum bunu de. Hadi sat bunu. Bak son şansına. Vallahi son şansına. Başla.
Allah'ım.
Ne?
Yumurta. Alıyor musun?
Yumurta mı?
Evet.
Kaç para bunlar?
Tanesi 200.
Tanesi 200.
Evet.
Ya bırak tamam bırak. Yumurta alan tanesi 200. Adamın elinde tavuk var. Biraz ikna edici konuş. Dön o tarafa, dön o tarafa. Kameralardan kaçma, yüzünü görelim. Ne böyle? Sırtını izlemek için para vermeyeceğiz sana.
Abi, tavuk var da.
Bırak. Bırak şimdi. Ben sana dizi başına, bölüm başına 60 milyar para vereceğim. Para vereceğim adamın oynayışına bak. Yanlış anlama.
Tabii.
Ben her şey iyi olsun diye uğraşıyorum zaten.
Tabii.
Beni anlayabiliyor musun?
Evet.
Ha? Lütfen gerçekten beni anlayabiliyorsan anlıyorum de. Beni anlayabiliyor musun?
Anlıyorum da.
Anlıyor musun?
Yalnız abi ya şimdi ne bileyim.
Yani yumurta satabilir misin yazmışsın. Altına evet satarım yazmışsın. Yanlış mıyım? Yanlış mıyım?
Ne zaman? Yo.
Satarım demedim sen bunları bana az önce de söylemedin mi?
Evet.
Şimdi ben yanlış mıyım?
Ama siz
Peki. Tamam senden olmaz ya. Tamam bırak. Tavuğu uyutma sahnesine geçiyoruz.
Tamam.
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 Tut. Sen tavuğu tut.
Bak ben göstereyim mi hocam?
Tabii sen göster. Hadi bakalım. Yat bakalım. Bu ne ya? 2 dakikada enerjimi düşürdün, sömürdün beni ya. Bu kadar heyecan olmaz, heyecanlanacak bir şey yok.
ben bilmiyorum yani.
Bir sürü dizide oynadım diyorsun.
Figüran olarak oynadım yani.
Şşt, anlamam.
Öyle bir.
Yavaş. Gurbeti üzme. Hadi bakalım.
Tamam hocam.
Gurbetime. Hadi kuzum. Hadi kuşum.
Abicim hani bu arkadaş gösterecekti bana.
İşte gösteriyor.
Aynı şekilde o söylesin.
Tamam gel.
Abicim adam ne yapıyor? Göstermiyor mu sana?
Ya gösteriyor da söylemiyor yani konuşmalı olarak.
Hadi sen de.
E bebeğime, e, e, e bebeğime, e, e.
Hadi bakalım.
Ama biraz uzun süre yapınca bunu gözlerini kapatacak. Gel sen.
Hadi sıra sende.
Tamam.
Uyut şu tavuğu. Tavuğu uyut. Hadi.
Şöyle bir elini ayaklarından tutmazsan şey olur ama kaçar.
Tamam.
Bir el şöyle ayağından tut bir elinle. Şöyle iki ayağından.
Bebeğime.
Ebeveğime mi? Ebeveğime mi?
Öyle öyle demişti ya.
Tavuk o, bebek mi? Kocaman olmuş, görmüyor musun? Gurbetime, gurbetime,
Gurbetime
Haydi. Salla. Bebeğime,
Bebeğime
gurbetime,
bebeğime gurbetime danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı, yemesin lahanayı.
Dandini dandini dastana, danalara girmiş bostana, kov bostancı danay. Alkışlayın. Versin lahanayı. Haydi. Bebeğim, kov bostancı.
38 kişi seni şurada alkışlıyor. Bir sallayamadın ebebeyime. Çocuğun olsa ne yapacaksın?
Abi sallıyorum da.
Tamam. Son sahneyi çekiyorum. Olursa olur, olmaz.